Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Bizleri soracak olursanız bildiğiniz gibiyiz, gördüğünüz gibiyiz, duyduğunuz gibiyiz. Bugün ne yapacağım sizlerle? Bugün sizlerle. Biliyorsunuz Dyson'ı aldık. E, Sevgililer Günü de geçti. <laughs> Sevgililer Günü hediye, Sevgililer Günü hediye diyordu eşim ya. Beni kızdırmak için tabii. Dyson'ımın kutusunu açmadım. Dyson'ımın kutusunu açacağım inşallah. Şuraya bir getireyim. Burada açayım. Sizlerle birlikte açayım. Çocukları okula bıraktım, geldim. Şöyle yapalım. Şurada açalım. Biraz ağır gibi. Biraz ağır gibi. Bilmiyorum. Şunları da şuradan alalım. Açıyorum. Sonunda. Sonunda. Açıyoruz. Hadi bakalım. Hiçbir özelliğini bilmiyorum. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Ee, elektrik süpürgemin yenilenmesi gerekiyordu. Daha doğrusu filtresinin yenilenmesi gerekiyordu. Bir gittim baktım bunun son modeli çıkmış. Dedim bu olsun. Almışken Dyson olsun dedim yani. Açalım mı? Önce açalım, sonra özelliklerini söyleyeyim mi size? Öğreniriz yani yavaş yavaş, değil mi? Şekli falan çok hoşuma gitti. Şekli falan güzel. Çekim gücü de zaten diğer Dyson'la hemen hemen aynıymış. Yani öbürünün boost yeri var ya, hızlı çekim yeri var. Onunla hemen hemen aynı dedi. Şöyle yapalım, başlıklarını falan göstererek açayım. Hatta sizi şöyle buraya alayım. Sizi şöyle alayım. Özellikle bu koltuklarım için istedim. Bu koltuklarımı süpürmek için istedim. Bir de Eyşan Sultan'ımın saçları için istedim. O yüzden. Halbuki bu koltuklarım değişecek. Modellerini değiştirmek istiyoruz. Bu koltuklar değişecek ama gerçekten çok toz topluyor, tüy topluyor, kıl topluyor, her şeyi topluyor bu koltuklar. Neden bilmiyorum ama ya iki günde bir, üç günde bir süpürmem gerekiyor. Evet, yavaş yavaş açalım. Evet, ben yavaş yavaş Dyson'ı kutusundan çıkarmaya başlayayım. Dyson'ın bu elektrikli süpürgesi. Benim Dyson'ın diğer kablolu süpürgem, kablosuz süpürgem var biliyorsunuz. Bu elektrik süpürgesi.
Evet, kutularını aça aça. Poşetlerinden çıkararak göstererek yapayım size. Dar alan temizleme başlığı çıktı. Sert zemin başlığı da var. Oo, bu en baba parça. <laughs> Karbon lifli tribün başlığı bu da. Şöyle koyalım. Başlıkları görmüş olun. Ya başlıklar ne kadar çoksa o kadar e, kullanışlıdır makine. Çünkü her şeyde değişik değişik kullanıyorsunuz. Bu da tekrar bir dar alan temizleme başlığı. Bu kombinasyon başlığı da olabilir. Aynen. Ben yırtayım göstereyim size. Ben diğer Dyson'da bu başlıkların hiçbirini kullanmadım. Direkt süpürdüm bıraktım, süpürdüm bıraktım. Ama bu Dyson'da herhalde kullanacağım gibime geliyor. Merdiven başlığı var. Merdiven köşelerini falan bununla güzel süpürebiliyorsunuz. Bu ne acaba? Bu ne acaba? Ha, bu pnömatik başlık olabilir. Yok, mini tribün başlığı bu da. Bu başlıkların özelliklerini ben size kullanırken hepsini tek tek anlatayım. Bu zaten başlıkları koyabilmeniz için süpürgenin hortumuna takıyorsunuz. Yani borusuna takıyorsunuz. Bunu da başlık olarak tutturuyorsunuz. Hangisini daha çok kullanıyorsanız onu koyuyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi kaç başlığı var? üç. altı tane başlığı var. Demek ki güzel ve kullanışlı. Ara dolduran parçaları atarken dikkat etmem gerekiyor. Çünkü ben geçen bir tane başlığı atmışım kutunun içinde açmadan. Aa, bir başlık daha var. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Bu ne acaba? Bu. Aa, tamam. Başlıkları tutturma şeyi. Evet, aparat. Bu aparatları normalde bazen koymuyorlar. Ekstra alıyorsunuz. Aynen.
Bu da sert zemin başlığı. Ben şöyle gördüğüm gibi, gördüğüm kadarıyla şu an anlatıyorum ama kullanırken size daha net biçimde anlatacağım inşallah. Bu, o, bu bir değişik. İşte aradığımız bu. Bunu ben ekstra Dyson'da ekstra para verip aldım. Oynar başlık oluyor. Hani bir yere indirmek istediğiniz zaman, hani e, süpürgeyle koltuk altı süpürmek istediğiniz zaman falan çok gerçekten kullanışlı. Eğilmeden süpürebiliyorsunuz. Sanırım onun kolu bu da. Ne kadar ağır. Bu sefer biraz kaliteli yapmışlar galiba. <laughs> Dyson zaten kaliteli de hani bir tık herhalde daha iyi olmuş gibime geliyor. Bilemiyorum yani. Burada bin beş yüz watt çekim gücü var diye biliyorum. Ama şu an kutuyu açayım. Açtıktan sonra size çekim gücünü falan göstereceğim zaten. Devrilme falan yapmıyor. Devrildiği zaman kendi geri eski haline geliyor. Bu top başlık şey, top biçimi herhalde onun için. Ya ne kadar güzel. Çok yumuşak. Kablo sarma düğmesi. Aynen. Evet. Tamam. Açma kapama düğmesi. Filtre kap. Şu kapak biraz dandik olmuş. Şu plastiği biraz dandik olmuş ama hani böyle buradan açıp da ne bileyim. Gördünüz. Burayı kaldırıyoruz. Kırmızı düğmeye basıyoruz ve açıyoruz. Önceki Dyson'lardaki gibi yıkanabilir bir filtre var içinde. Bunu orada bana göstermişlerdi. Oradan biliyorum. Ama filtre öyle bir kalın filtre ki toz zerreciklerini falan yutacak gibi yani.
Tamam, temizlerken daha kolay olacak. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Bunda yine poşet yok. Poşetsiz. Yani açıyorsunuz, şak şak döküyorsunuz pislikleri ve gidiyorlar. Ben o özelliğini çok seviyorum. Bu şekilde. Bu filtre biraz hassas. Buraya pek ellemiyorsunuz. Geri yerine oturtalım. Çalışmasını çok merak ediyorum. Gerçekten çalışmasını, gücünü çok merak ediyorum. Şu koltuğun üstünde deneyelim. Harbi merak ediyorum. Aha, hortumu da yok. Hortumu da var. Hortumu da göstereyim. Zaten her zaman diyoruz, takıyorsunuz, klik ses gelecek. Bu biçimde. Bitti. Sonra bunu da bu tarafa alalım. Hangisi olsun? Herhalde şu daha mı güzel süpürür koltukları. Bu daha çok kıl, tüy falan toplamak için ya. Herhangi birini takalım bence. Bunu mu takalım? Araları falan güzel süpürmesi için. Bilmiyorum. Karar veremedim. Deneyelim hepsini. Ha, deneyelim ya, ne olacak ki? Onu böyle tek biçimde buraya takabilirsiniz ama şunun üstüne taktığınız zaman kullanımınız biraz daha kolay olur gibime geliyor. Bu şekilde. Deneyelim. Sesini de duymak istiyorum ben şimdi. Çok mu güçlü, çok mu sesli? İnanmıyorum ya. Harbi inanmıyorum ya. Ama göstermek istiyorum. Kamera gözlüğümü takacağım. Ben burada kamera gözlüğümü takmak istiyorum. Kamera gözlüğümü size daha net çekebilirim.
Evet, şimdi başladık. Yalnız şuraya bir başlatma durdurma düğmesi yapsalarmış iyiymiş de. Neyse. Bastırmıyorum bile. Gerçekten bastırmıyorum bile. Ne deneyelim? En çok şunu merak ettim ben. Bir de yumuşak çıkıyor, yumuşak. Allah'ım ya Rabbim, çok güzel ya. Çok güzel. Bu nasıl bir şey yani? Kalorifer aralarını falan mı yapıyor acaba? Oo, tutuyor. Hmm. Gerçekten çok güzel. Yatak üstlerini falan bu çok güzel süpürür. Hmm. Ay şimdi anladım. Bak bak bak, şu koltuğun kenarları var ya şöyle. Hı, bakın bakın. Bak mesela şurada saçlar var. Hı. Evet. Güzel, şurayı şöyle.
Tam bir temizlik yapar yani o derece. Şurada kirler var mesela. Evet. Görüyorsunuz. Bunu da bununla yapalım bakalım. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben durduramadım kendimi. Yani o derece gerçekten çok güzel. Durduramadım kendimi. Şu an temizlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi tozlarını falan çok güzel alıyor. Çok güzel süpürüyor. Çok güzel de temizliyor. Ben bunları böyle üç dört gündür falan süpürmüyorum. Niye süpürmüyorum? Dyson'ı açacağım ve ondan deneyeceğim diye süpürmedim. Çünkü temiz yeri süpürsem anlamayacaksınız, görmeyeceksiniz. Ama şu an tozlanmış biçimde olduğu için net biçimde anlıyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gerçekten güzelmiş. Sevdim. Hemen bunlarla bir temizliğe başlayayım. Yeni makinamı gördünüz. Vloglarım arasında temizlik yaparken ben size tek tek ayrıntılarını, özelliklerini de anlatacağım. Çünkü daha net olarak kullanmış değilim. Net olarak bilmiyorum. Benim diğer makinamda şu kenardaki topun birisi kırılmıştı. <laughs> Topun birisi kırılmıştı. Belki de bu başlığı onda kullanabilirim. Acaba takılıyor mu onu da bilmiyorum. Dyson'ım o tarafta benim. Gördüğünüz gibi orada. O başlık kırıldı diye ben yeni başlık alayım demiştim. Eşim Dyson tamamen değiştirelim deyince ben dedim yok çalışıyor dursun dedim bu sefer de. Durabilir. Evet, ben yavaş yavaş bunlarla bir temizliğe girişeyim. Yavaş yavaş başka işlerimi de halledeyim. Görmüş olduğunuz makineyi merak edenler oluyordu. Çekim gücü harika. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ve size şeyi de göstereyim. Hemen bir kere de aldığı tozlar. Hemen bir kere de yaptığı şey. Görüyorsunuz.
Sadece şu koltuğun üstünü süpürdüm. Çünkü gerçekten çekimi çok güçlü. Diğer makineler gibi değil. Diğer makineler hani bu kadar net, bu kadar güzel çekmiyor ama gerçekten Dyson'ın çekim gücü güzel. Diyorum yine güzel makine yapmışlar. Tavsiye eder miyim? Biraz kullanayım, biraz kullanayım. O zaman söyleyeceğim. Tavsiye edip etmediğimi o zaman söyleyeceğim. Kutuyu da açmış oldum. Onun e, açılımını da yapmış oldum. Ondan da kurtuldum. Ve ben yavaş yavaş diğer işlerime koyulayım. Diğer işlerimi de yapayım. Gün yetmiyor zaten. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Bir de ben de şey hastalık yani. Şu makine olsun, o makine olsun, onunla da temizleyeyim, bununla da temizleyeyim derken gün bitiyor. Gün bitiyor. Gerçekten gün bitiyor. Hadi bakayım başlayalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Uçları deneye deneye koltuklarımızı temizliyoruz. Bir yandan da süpürmenim çalışıyor. Kurutma makinem de çalışıyor. Çamaşır makinem de çalışıyor. Bir yandan da ben çalışacağım. Hadi bakalım. Böyle gücünü göstermek istiyorum, gücünü. Gerçekten çok güçlü.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Tamamdır. Mis gibi oldu, tamamdır. Aynen, tertemiz oldular. Güzel çekiyor, güzel çekiyor.
Yoruldum, devam.
Oturdum, dinleniyorum. Dinlen, dinleneceğim inşallah. Dinleneceğim yani. Az bir şey dinleneceğim. Bugünlük de böyle olsun diyeceğim. Yoruldum çünkü. Yoruldum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızda desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.